Doğru olur o.
Haberi, haberi gördünüz. Öyle yazmışlar.
Haber, haber. Harika.
Ee, bizim kadın kültür merkezimiz sorumluları hep beraber el ele.
Hitit Üniversitesi'nin Teknik Bilimleri Meslek Yüksek Okulumuzda Moda Tasarım Bölümünün atölyesindeyiz. Gördüğünüz gibi Çorum'un değerli hanımefendileri hep birlikte oturmuşlar. Üniversitemizin Moda Tasarım Atölyesi'nde Çorum halkı için, Çorum, Çorumlu hemşehrilerimiz için maske üretimine katkı sunuyorlar.
Tabii geçtiğimiz aylarda Kadın Kültür Merkezimize bu maskelerin dikime hazır hale gelmesiyle ilgili bir te- teknik altyapı oluşturmuştuk. Ancak ham madde ile ilgili kısmen sıkıntılarımız vardı. Geçtiğimiz birkaç gün içerisinde bu sıkıntımız giderildi, ham maddeyi bulduk. Daha fazla nasıl dikebiliriz diye düşündüğümüz zaman ilk aklımıza üniversitemiz geldi açıkçası. Moda Tasarım Bölümü geldi. Buradaki atölye geldi. Sayın Rektörümüzle konuyu istişare ettiğimizde e, Sayın Rektörümüz büyük bir memnuniyetle dedi ve e, belediye üniversite işbirliği içerisinde burada başladık. Tabii dikmeye de insan lazım, insan kaynağı lazım. Bunun da gönüllülerle oluşması gerekiyor idi. Bu konuda da yıllarca şehrimize birçok konuda hizmet etmiş olan Deniz Fener'imiz var. Yasemin Eyvazlı ablamızla görüştük. Bu konuda katkınız olur mu? O da biz zaten buna gönüllüyüz dedi ve kardeşlerimizle, gönüllü kardeşlerimizle beraber başladık. Ondan sonra AK Parti kadın kollarımızın desteği oldu. Zaten bütün koordinasyonunu bu çalışmalarımızın bizim belediyemizin Kadın Kültür Merkezi'ndeki kardeşlerimiz yapıyor. Dolayısıyla şurada üç dört tane kurum saydım. Hitit Üniversitesi dedim, Deniz Feneri dedim, AK Parti Kadın Kolları dedim, Kadın Kültür Merkezi dedim. Gerçekten bu şekilde birlikte mücadele edersek başarılı olabiliriz. Biz mücadele etmeye, çalışmaya devam ediyoruz. Hemşehrilerimizin sağlığı, sıhhati için onlar da evde kalmaya devam etsinler.
Şey olarak da, kalite olarak da ben de şuradan bakayım şöyle toplam.